Merhaba arkadaşlar, Arduino eğitim setinin yirmi beşinci videosuyla devam ediyoruz. Bu videomuzda yirmi dördüncü videoda yaptığımız butona bir kez basılınca led yakma uygulamasının kodlarını yazacağız şimdi. Bir önceki videosunda devre şemasını hazırlamıştık. Şimdi ise kodlarını yazarak devam edeceğiz. Hemen Tinkercad'e geçiş yapalım. Burada devremizi oluşturmuştuk. L E D'imizi, butonumuzu, dirençlerimizi hepsini üzerine ekledik. Ve daha sonrasında kodları yazacağımızı söyledik. Hemen kod kısmına geliyorum. Buradan blok değil de metin olarak seçip devam et diyorum. Hazır olarak gelen komutları siliyorum burada. Fonksiyonlar arasında. Ee, silerken dikkat etmeniz gereken şu süslü parantezleri silmemeniz gerekiyor. Süslü parantezi sildiğiniz takdirde kodunuz yanlış çalışacak. Örneğin şuradaki süslü parantezi silelim ve simülasyonu başlatalım. Hemen hata verecek çünkü fonksiyonun parametrelerinden biri hatalı diyor. Zaten şurada bize süslü parantezin eksik olduğunu söylüyor. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Şimdi devam edelim. Durduralım. Kodlarımız şu şekilde olacak. Ee, aslında projemizin amacını söyleyeyim ilk önce nasıl çalışacağını. Butona tıkladığımız anda ledimiz sönecek. İkinci sefer tıkladığımızda ise bu sefer ledim sönecek. Bakın birinci tıklamada led yanacak. İkinci tıklamada ise led sönecek. Bunu yapacağız şimdi. İlk önce bunu yapmadan önce değişkenlerimi oluşturmam lazım. Bu videoda dört tane değişken oluşturacağız. İşte bu projeyi tamamlamak için butona bir kez basıldığında led'i yaksın, ikinci kez bastığımda ise led'i söndürsünü yapmak için değişkenlerimi tanımlayacağım ve burada dört tane değişken kullanacağım. Ben değişkenlerimizi yazalım. Integer türünden değişkenlerimi yazıyorum. Integer dedim. Buton diye bir değişken oluşturdum. Butonun içerisine atanacak değere geliyorum. Buton için oluşturduğum değer. Kaçıncı pine bağlı? on üç. O zaman içerisine on üç yazıyorum. Daha sonra led için de bir tane oluşturalım. Integer led dedim. Led'in bağlı olduğu pin hangisi ise o sayıyı yazıyorum. Bakıyorum on iki. Bunlar sizde farklı pinlere bağlıysa buradaki sayı, sayı değerlerini ona göre yazın. Örneğin lediniz dokuza bağlıdır. Gelin buraya dokuz yazın. Butonunuz yediye bağlıdır. Gelin buraya yedi yazın. Bağlantılar önemli. Çünkü bağlantıları doğru yapmadığın sürece hiçbir şekilde çalışmayacak burası. Daha sonrasında butonun basılı olup olmadığını öğrenmek için bir tane daha değişken oluşturuyorduk. Bu da buton durum diye bir değişken oluşturalım. Bunun içerisine herhangi bir sayı ataması yapmıyorum. Ee, ve butonun basılı olup olmadığını bir şeyin onun kendi içerisinde tutması lazım. İşte butona kaç sefer bastım daha doğrusu. Butona kaç sefer bastığımı bir şeyin kendi içerisinde, bir değişkenin kendi içerisinde bu sayıyı depolaması lazım. Bunun için de bir tane değişken oluşturuyorum ve değişkenimin adını sayaç koyuyorum.
Sayacım başlangıçta sıfır olsun diyorum bakın. Başlangıç değerim sıfır olsun. Ben butona birinci tıklamamda ne olacak? Led yanacak. İkinci tıklamamda ise LED'im sönecek. Bunu istiyorum. Ve bunu bir mi iki mi olduğunu sayacak bir değişkene ihtiyacım var. Ve sayaç diye bir değişken oluşturdum. Ve sayacımı da sıfırdan başladım. Yani şu an herhangi bir işlem yapmadığım için içerisine sıfır yaptım. Gelelim. LED'ler, e, özür dilerim, değişkenler bu şekilde dört tane değişken. Void setup fonksiyonu içerisindeki kodlarımızı yazalım. Void setup e, fonksiyonu adı, bildiğiniz üzere şu şekilde çalışan bir fonksiyondu. Arduino'ya elektrik geldiği andan itibaren sadece bir seferliğine mahsus olarak çalışan fonksiyonu biz void setup fonksiyonu diyorduk. Hemen gelelim. Peki bu setup fonksiyonu içerisinde neleri ekliyorduk? E, Arduino'ya bağlı olan devre elemanlarının modunu tanımlıyorduk aslında. Hemen gelelim. Birinci devre elemanımızdan başlayalım. Butondan başlayalım. Pin diyorum. Mod. Parantez aç kapat noktalı virgül. Kaçıncı pin? Artık o pini yazmama gerek yok. Bakın kaça bağlı? on üçe. Ama buraya on üç yazmama gerek yok. Ben on üçü neye eşitledim? Butona eşitledim. Buraya buton yazabilirim. Çünkü butonun içerisindeki değer aslında kaç? on üç. Virgül dedim. Buton nasıl bir devre elemanıydı? Hemen onu yazıyorum. Diyorum ki buton input'tur. Yani dışarıdan Arduino'ya bir veri girişi yapılacak. Bakın dışarıdan Arduino'ya bir veri girişi yapılacak. Bu veri girişi nasıl? Butona basılı mı değil mi? Onun için butonu input diyorum. Devam edelim. Diğer devre elemanımız olan L E D. Şöyle. L E D'in de modunu belirleyelim. Pinim kaç? Bakalım. L E D kaça bağlı? on iki. on iki yazmama gerek var mı? Hayır yok. Buraya L E D. Zaten L E D'i on ikiye eşitledim ben. L E D dedim buraya. Buraya da output dedim. Yani değişkenler bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Örneğin düşünsenize burada beş altı tane buton olduğunu. Ve bu butonların hangisi olduğunu kafamda tutamazdım. on iki mi, on üç mü, on dört mü, kaça bağlı? on dört diye bir şey yok da. on mu, dokuz mu, sekiz mi, kaça bağlı? Örneğin L E D. üç dört tane L E D var. Sayı değerlerini kafamda tutacağımı ne yaparım ben? Ben bunlara değişken ismi veririm. Bu değişkenleri daha iyi kafamda tutabilirim. Örneğin sayıları karıştırabilirim ama bunları kesinlikle karıştıramam. Bunları da aynı hizaya getirelim. Şimdi ikisinin iki devre elemanında modunu belirledim. Buton input, yani dışarıdan Arduino'ya bir veri girişi olacak. L E D ise output. Arduino'dan L E D'e bir veri gidişatı olacak. Onun için bu şekilde belirledik. Bir de seri monitörümüzü çalıştıralım. Serial begin diyelim ki Arduino'muzda neler olup bittiğini izleyelim. Buna da ne diyorum, dokuz bin altı yüz yazdım.
Void setup fonksiyonuyla işimiz gel-, bitti. Gelelim void loop fonksiyonuna. Loop fonksiyonunda hatırladığınız üzere bu, e, loop şu şekilde çalışıyordu. Arduino'ya elektrik geldiği andan itibaren, yani çalıştığı andan itibaren sürekli olarak sonsuza kadar tekrarlanan fonksiyon grubuna biz void loop fonksiyonu diyorduk. Yani buranın içerisinde yazacağım bütün kodlar baştan aşağı kadar sıralanır, bittiği anda bir daha başa döner. Hemen gelelim loop'un içerisindeki komutlarımızı yazalım. İlk önce biz serial begin yazmıştık ya, seri monitörümüzü ya da en sonda yapalım onu. Şu anda yazmayalım. Şöyle yazalım. Buton durumumuzu butona eşitleyelim. Şimdi durum dedik ya, basılı mı değil mi? Bunu kendi içerisinde birinin tutması gerekiyor. Hemen gelelim. Diyorum ki buton durum, durum yazdım. Eşittir digital read dedim. Bakın digital read komutumu yazdım. Parantezimi açıp kapattım. Sonuna noktalı virgülü koydum. Ben buton durumu neye eşitleyeceğim? Burada gelip buton durumu butonla eşitleyeceğim. Aslında butonun olduğu şey diyorum. Ne diyorum? Bak buraya buton yazalım. E, tam yazalım kodumuzu. Dedim ki buton durum dedim. Bu bildiğiniz matematiksel işlemlerde olan eşittir ifadesi. Digital read, yani dijital pini oku dedim. Hangi pin? Buton pin, e, buton devresini, devre elemanını oku aslında. Buradaki buton değişkenini oku dedim. Ve bu do-, butonun içerisindeki veriyi de okuduktan sonra getir buton durumun içerisine at. Ne dedik? Bunun içerisindeki veriyi oku ve getir buna eşitle. Bunun içerisindeki veri bir mi? O zaman bu da bir. sıfır mı? Bu da sıfır. High mı? O zaman bu da high. Low mu? Bu da low. Bu bildiğiniz matematikseldeki eşittir ibareti. Bir şeyin bir şeye eşit olması, birin bire eşit olması, ikinin iki şeye eşit olması. Bu şekilde bunu tanımladım. Bunu da aynı hizaya getirelim de güzel görünsün. Şöyle. Daha sonra buton durumu yazdıktan sonra bir kontrol yapısı oluşturacağım burada. Kontrol yapımın amacı şu. Butona basılı mı değil mi? Bakın butona basılı mı değil mi? Bunun için bizim öğrendiğimiz bir kontrol yapısı vardı. O da if'ti. If, else if, bir de else vardı. Bunlar bir komut grubuydu. Burada biz if'i kullanacağız. Eğer. Bakın bu eğer olan. Eğer diyorum. Parantez aç kapat, sonuna noktalı virgül koymuyoruz. Kesinlikle. If'lerin sonuna noktalı virgül konulmaz. Çünkü ondan sonra devam eden bir satır daha var. İçine bak diyorum. Burada yazacağım. Diyeceğim ki buton durum İçerisindeki değer, bakın iki tane eşittir kullanıyorum. Bu normal buradaki birbirine eşittir anlamındaki olay değil. Bu içerisindeki durumu belirtiyorum. İşte buton durum high mı low mu? İçerisinde ne var anlamında. Örneğin high yazalım. High yazdım. Buton durum eğer basılıysa, yani butona basılıysa anlamına geliyor. Yani şuraya tıklıyorum anlamına geliyor. Bastığım anlamına geliyor. Ve bir şey daha ekleyeceğim buraya. İki tane koşul kullanacağım. Yani bir if içerisinde iki tane koşulum olacak. Hatırlarsanız sayaç diye bir şey yazdık biz burada. Bakın sayaç diye bir şey yazdık ve sayacı buna entegre etmemiz lazım. Burada kullanacağımız bir yapı var. O da ve. Bakın ve yapısı. Ve operatörü aslında. Şimdi matematiksel operatörler var. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme. Bunlar e, matematiksel operatörler. Daha sonra mod, yüzde gibi operatörler var. Bir de ve veya denilen operatörler var. V'nin olayı şu. Ve şu, şu şekilde yazılıyor. Bakın V ifadesi. V'de olay tam olarak şöyle. Koşulun içerisindeki, yani if'in içerisindeki koşul en az iki tane koşul olması lazım. V, V'de de aynı, V'de de olması lazım. İkisinde de en az iki koşul olması lazım. İki olarak düşünelim biz. İki koşuldan, bakın V operatörü için diyorum. İki koşuldan ikisinin de sağlanması lazım. Bakın iki koşuldan ikisi de sağlanırsa komutları yerine getir. Ne yapılması isteniyorsa onu yap. Ama veya'da şöyle bir şey var. Veya ikisinden biri. Bakın ikisinden biri. Diğerinin de sağlanmasına gerek yok. O iki koşuldan biri sağlanırsa ne olsun? İşlem yapılsın. Yani o iki koşuldan biri sağlanırsa işlem yapılsın. Ama V'de iki koşulun da sağlanması gerekiyor. Yani iki koşul sağlanmadıkça bu işlem yapılamaz diyor. Ve şu şekilde yapılıyor. Şuradan bir not Notepad plus plus açalım. Bakın o V işaretini yapmak için klavyedeki Shift'le üstteki sayılar var ya, onlardan altıya tıklamam lazım. Shift'e bastım, altı yaptım. Bakın bir tane oluşturdum. Yine yaptım, iki tane oluşturdum. Bu V. Bu V operatörü bu. Şu da veya operatörü. Yanlış olmuş şöyle. Bu da veya operatörü. Kodlama yaparken şu simgeleri kullanacağız. Bu V, V'yi nasıl yaptım? V'yi de şöyle yaptım. Ee, klavyedeki Alt G R ile Şu e, klavyede e, şey tuşları var. Büyüktür küçüktür ifadeli üzerinde e, tuş var bir tane. Ona tıkladığında bu simgeyi yapıyor. Aslında şey gibi düşünün. E, küçük L harfleri gibi düşünün ama küçük L harflerini yazmıyorsunuz oraya. Bu ifadeyi yazıyorsunuz. Alt G R ile o büyüktür küçüktür ifadesine tıkladığın anda bu yapıyı oluşturuyor. V'de olay neydi? Koşullardan her ikisi de sağlanacak. Bakın koşullardan her ikisi de sağlanacak. Ama veya'da olay ne? Koşullardan herhangi biri sağlanırsa e, en az iki koşul olması lazım. Örneğin beş tane koşul var. beş tane koşul koydum içerisine. V'de beşinin de sağlanması lazım. Bakın V'de beşinin de sağlanması lazım. Ama veya'da o beşin içerisinde biri de sağlanırsa yeter bana. Bakın biri de sağlanırsa yeter. Biz bugün hangi operatörü kullanacağız? Ve operatörünü kullanacağız. Gelelim. Dedim ki buton durum, butona basılı mı? Ve sayaç içerisindeki değer sıfır mı? Bakın sayacın içerisindeki değer sıfır mı? Biz başlangıçta ne yaptık? Sayacı sıfır olarak başlatmadık mı? Birinci koşul sağlandı. Ama biz ne yaptık burada? Dedik ki ve ikisinin de olması lazım. Veya deseydim işlemi yapacaktı. Ve dedim bir de butona basması lazım. Butona basmadığı sürece bu işlemi yapma. Bakın birinci koşul zaten en başta sağlanıyor. Şurada sayacı sıfır yaptığım için. Ama ikinci koşul sağlanmıyor şu an. Çünkü ben daha butona tıklamadım. Butona tıkladığım anda iki koşul da sağlanarak bunun içerisindeki kodlar devreye girecek. Gelelim kodlarımızı yazalım. Bu işlem sağlanırsa ne olur? Süslü parantezlerimi yerleştirdim. Diyorum ki şöyle, eğer buton ve sayaç sıfıra eşitse ledimi yak. Digital write dedim. Noktalı virgül. Buraya ne diyorum? Led virgül high. Led'i yak. Ve sonrasında bir komut daha yazacağım. Şimdi ben led'i yaktım. Bir de söndürmek istiyorum. Yani birinci tıklamamda yansın. İkinci tıklamamda da sönmesi için sayacımı arttırmam lazım. Sayacı da bire eşitle. Şimdi şuraya da bir print line yazalım ki hangi değişkenimi inceleyeceğim? Sayacım içerisindeki. Bakalım sayaç nasıl değişiyor. Simülasyonumu başlatıyorum. Seri monitörü açtım. Şu an sayacın içerisindeki değer sıfır. Çünkü ben şurada sıfıra eşitledim. Koşulum neydi burada? Dedim ki koşulum butona basılı mı?
Ve sayaç sıfır mı? Sayaç sıfır. Ben görüyorum ama, ama butona basılı değil. Şimdi butona bastığım anda iki koşul da sağlanacağı için sayacı bir arttırıp ne yapacak? L E D'i de yıkacak. Aslında bir arttırmıyor. Sayacı bir yapıyor. Arttırma farklı bir terim. Tıkladım. Bakın L E D yandı ve içerisindeki değer bir oldu. Ama ikinci tıklamamda hiçbir şey olmadı. Sönmüyor. Bak bir tıkladım, L E D'imi yaktım. Ama ben ne yapmak istiyorum? L E D'imi söndürmek de istiyorum. Simülasyonumu durdurdum. Devam edelim. Buraya kadar güzel ilerledik. Şimdi bir if yapısı daha oluşturacağım. If dedim. Parantez aç kapat. Sonuna noktalı virgül koymuyorsun. Dedim ki buton durum içerisindeki değer low mu? Yani butona basılı değil mi? Aslında şöyle aklınızda canlanır. Bir butona basarken biz ne yapıyoruz? Butona bastım. birdi bu değil mi? Bas, bastım artık buton basılı. Elimi çektiğim anda ikinci işlemi yapıyorum. İkinci işlemde elini çekme durumu. Yani low durumu. Aslında sen bir sefer bastığında iki durum gerçekleşiyor. Bir buton high oluyor. Diğerinde de ise low oluyor. O zaman ben bunu da yapmak zorundayım. Yoksa çalışmayacak. Buton durum low dedim. Ve şöyle yapamadım. Ve buton durum low ve sayaç içerisindeki değer, az önce biz ne yaptık? bir yaptık. O zaman buraya da bir yazacağım. Bak, buraya sıfır yaparsan hiçbir şekilde koşul sağlanmayacak. Bak, hiçbir şekilde koşul sağlanmayacak. Çünkü ben bundan sonra ne yaptım? Sayacı bir yaptım. O zaman diyorum ki sayaç bir ise. Bu durumda diyorum şunu yap. Nok, süslü parantezlerimi açıyorum. Yapamadım. Şöyle. Süslü parantezlerimi açtım. Bu durumda da sayacı iki yap dedim. Sayacı ikiye eşit dedim. Sayaç iki oldu. Buraya herhangi bir kapat demiyorum. Bakın buraya kapat dediğiniz anda, L E D'i söndür dediğiniz anda, şimdi çalıştıralım. Şu an çalıştıralım. Neler olup bitiyor. Seri monitörümü açtım. Tıkladım. Tıklayamadım. Tıkladım. Bakın şu an çekmedim. Tıkladım. Şu an çekiyorum elimi fareden. Değer iki oldu bakın. Değer iki oldu ama halen yanık. O zaman bakın ne dedim ben size? Butona tıklarken iki işlem oluyor. Birincinde basılı durum, ikincisinde ise çektiğin durum elini. Elini çektiğin anda iki işlem gerçekleşiyor. Birinde high oluyor, diğerinde low. Bunu tanımlamak zorundasın. Devam edelim. Böyle bir aşağı indirelim şunları. Yine yazıyorum. Ya da yazmadan şunun aynısını bir kopyalayalım.
Bir daha yazmaktan uğraşmayalım. Bak, aynısını kopyaladım. Dedim ki durum high. Bu ikinci basmam olacak. İkinci basmamın da sönmesini istiyorum. Eğer butona tıkladığım anda tıklama işleminde ne olsun? Butonun tıkladığında ledim sönsün. Bakın butonuma tıkladığımda ledim sönsün. O zaman buton durum high olacak. Sayaç artık sıfır değil de kaç? Bak şurada iki yapmıştım. O zaman buraya iki yazıyorum. iki dedim. Ve ne yapacak? Digital write led'i söndür diyeceğim. Bakın led'i söndür diyeceğim. Ve işlemimin başa dönmesi için artık burada iki üç yazmıyorum. İşlemin başa dönmesi için bunu ne yapacağım? Sıfırlayacağım. İlk koşul neydi? Şuraydı bakın. Ben bir daha tıkladığımda üçüncü tıklamamda yanmasını istiyorum. Aç kapat olayı aslında. Burada bir şöyle yapalım. Düz mantık gidelim. Şurayı üç yaparsam ne olur? Simülasyonumuzu başlatalım. Şimdi üç yaptım orayı. Deneme amaçlı. Bakıyoruz şu an. Seri monitörüme de bakayım neler oluyor. Tıkladım. Değer bir oldu. Çektim. iki oldu. Şu an bir sıkıntı yok. Tıkladım. Döndü. üç oldu. Bir daha tıklayayım. Bakın artık yanmıyor. Görüyor musunuz? Tıklıyorum. Kaç sefer tıklamam hiç önemli değil. Artık yanmıyor. Çünkü benim değişkenim kaç? üç. Koşulun bir daha başa dönmesi için değerin kaç olması gerekiyor? sıfır. O zaman geliyorum. Şuradaki üçü silip sıfır yapıyorum. Bakın üçü sildim, sıfır yaptım. Sayacımı en başa döndürdüm. Zaten benim ilk başlangıcım neydi? Sayaç sıfırdı. Bakın şurada da if'in başlangıcında sayacın sıfır olması gerekiyor. Başa çevirdim. Sayacı bir daha sıfırladım. Simülasyonumu başlatıyorum. Şu an tıkladım. Dedim yandı. Biraz yaklaştıralım. Bir daha tıkladım. Tıklayamadım mı? Ha, dur, tıklayamamışım. Bir daha tıkladım. Ne oluyor burada? Durduralım simülasyonumuzu. Bir şeyler oldu. Tıkladım. Ledim yandı. iki oldu. Bir daha tıkladığımda ise ne yap diyorum? Led'i söndür dedim ama söndürmedi. Ha, şuraya birkaç komut daha eklememiz lazım. Dur. Şimdi dedik ya iki durum vardı. Bir de elimi çektiğimde low olması lazımdı. Bir if koşulu daha yazıyorum. Diyorum ki if parantez aç kapat. Sonra noktalı virgül yok. Buton durum dedim. Eşittir low dedim. Sonrasında ve sayaç Eşittir. Ne diyeceğiz burada? üç diyeceğiz. Şu üçü eklemek zorundayım. üç diye değiştirdim. üç ise şunu yap. Şöyle. Heh, doğru ekledik süslü parantezlerimizi. Bunu bir kapatalım da tam görünsün. Bu durumda da sayacı sıfır yap. Şimdi başlatalım. Bakalım nasıl olacak. Tıkladım. Yandı. Bir daha tıkladım. Söndü bakın. Tıkladım. Yandı. bir iki oldu. Bir daha tıkladım. üçten sıfıra döndü hemen. Çünkü ben son işlemde ne dedim? sıfırla dedim. Bakın burada neden dört tane if kullandım? Çünkü her tıklamamda iki işlem gerçekleşiyor. Bakın her tıklamamda iki işlem. Birinci tıklamamda high low oldu. iki. İkinci tıklamamda bir daha buton high low oldu. Etti sana dört. O zaman dört tane if yapısı kullanacağım. Ve bu dört tane if yapısında sayacımı bu şekilde arttırarak ilerleyip e, butona bir sefer tıkladığımda ledim yansın. İkinci tıkladığımda ise ledim sönsün diyorum. Kodlarımız bu şekilde arkadaşlar. E, sonuna da seri print line sayaç yazdım ki olan biteni göreyim diye şurada. Bastığım durumda şu an hiçbir şey çalışmıyor. Tıkladım. Bakın bir iki yaptı hemen. Çünkü o tıklama esnasında iki işlem gerçekleşti. Bir daha tıkladım. iki işlem daha gerçekleşti. üç sıfır yaptı bu sefer. Böyle kodlarımız da bu şekilde. Burada kullandığımız operatörümüz ve operatörü. Ve operatörünü kullanarak ilerledim. Şurada kısa bir özet geçelim. Butonu dört tane değişken oluşturdum. Buton durum, sayaç, led ve buton diye. Daha sonra input, output ve serial beginleri çalıştırdım. Buton durumu butona eşitledim. Dedim ki artık butona basıldığında butondaki işlemleri bunun içerisine yaz. Bakın buton durumun içerisine yaz dedim. Ve dedim ki if de buton durum, yani butona basıldığında buton basık ve sayaç sıfır ise. Bakın buton basık ve sayaç sıfır ise şu işlemleri yap. Ama olay neydi? İki koşulun da sağlanması gerekiyor. Bakın iki koşulun da sağlanması lazım. Aşağıda da yine iki koşul. Buton durum kapalıysa, low'sa ve sayaç bir ise. Biri burada sağladı. İkinci işlemi nereden sağladı low'u? Ben elimi çektiğim anda low oldu. Ve sayacı ikiye eşitle dedi. Üçüncü if'te ne dedim? Bir daha tıkladığımda, söndürmek için tıkladığımda buton durum high Ve sayaç da iki ise. Sayacı burada iki yaptım. Zaten ikinci tıklamam high yaptı. Dedim ki ikinci tıkladığımda L E D'i söndür ve sayacı üç yap. üç yap dedim. Elimi çektiğim anda butonda dördüncü işlem gerçekleştirdi. Artık butonum low oldu. Low olduğunda ise sayaç eşittir üç ise, bakın sayacın içerisindeki değer üç ise bu sefer de sayacın içerisindeki değeri sıfırla eşitle. Bakın sıfıra eşitle. Şu para e, eşittirleri kesinlikle karıştırmayın. If'lerin içerisindeki eşittirler iki, iki tane oluyor. Ama diğerleri bir tane. Çünkü bu matematiksel eşittir. Sayaç iki. Aslında iki eşittir iki yaptım ben burada. Burada sıfır eşittir sıfır yaptım. Çünkü sıfırı onun içerisine atadım. Ama bunlar atama değil. Bunlar kontrol yapıları. Butonun içerisindeki değer low mu diyorum. Ve sayacın içerisindeki değer üç mü? Eşittir demiyorum. Bakın üç mü diyorum. Bu şekilde sorgularımı yaparak L E D'e tıkladığım anda L E D'im e, butona tıkladığım anda L E D'im yanıyor. Bir daha tıkladığımda ise L E D'im sönüyor. Projemiz bu şekilde arkadaşlar. E, anlamadığınız bir yer, takıldığınız bir yer varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.